Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehhemte lena inneke entel cevvadul kerim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabib kulubina Muhammed. Sallu ala şefi zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Bismillahirrahmanirrahim. Zülkarneyn aleyhisselam ordusuyla gece yoldan geçerken ordusuna ayağınıza takılan şeyleri toplayın diye emir verir. Ordu bu emri duyunca içlerinden bir grup, çok yürüdük, çok yorgunuz. Gece vakti bir de ayağımıza takılan şeyleri toplayarak boşuna ağırlık mı yapacağız? Hiçbir şey toplamayalım diyerek hiçbir şey toplamamışlar. İkinci grup ise madem komutanımız emretti, birazcık da olsun toplayalım. Emre muhalefet etmeyelim. Zira ordu komutanına itaat etmek gerekir diyerek az da olsa bir şeyler toplamaya başlarlar. Üçüncü grup ise komutanımız bir şeyi boşuna emretmez. Muhakkak bir bildiği var. Bir hikmet var diyerek bütün abalarını ağzına kadar doldururlar. Sabah olduğunda bir de bakıyorlar ki meğer bir altın madeninden önünden geçmişler. Ayaklarına değen şeylerin altın olduğunun farkına varamamışlar. Bunu anlayınca hiç almayan birinci grup, ah niçin almadık? Nasıl dinlemedik biz komutanımızın sözünü? Keşke alsaydık. Bir tane bari alsaydık diyerek pişman olmuşlar.
Az alan ikinci grup ise, ah ne olaydı da biraz daha fazla alsaydık, ceplerimizi, abalarımızı hınç hınç doldursaydık diye sitem etmişler kendilerine. Çok alan üçüncü grup ise, keşke gereksiz, lüzumu olmayan eşyalarımı atsaydım, daha çok toplasaydım, her şeyimizi doldursaydık, daha fazla alsaydık diyerek fazla almalarına rağmen üzülmüşler. İşte bu misalde olduğu gibi ahirette de bütün insanlarda da bunun gibi ağıtlarla bulunacak. Kafir olan, keşke iman etseydik, keşke inansaydık da hiç olmasa cehenneme girdikten sonra iman etmemiz sonucunda cennete girseydik, ebedi cehennemden kurtulsaydık diyecekler. Müminler ama fakat az sevabı olanlar, keşke biraz daha sevap işleseydim de, biraz daha ikrama mazhar olsaydım diyecekler. Çok sevabı olan mümin ise, ah ne olaydı da makamımı biraz daha yükseltecek bir vakit daha namaz kılaydım. Biraz daha fazla sadaka verseydim, oruç tutsaydım, biraz daha sevap işleyecek ameller yapsaydım diyecekler. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.